Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte keşfeti salmayan Labubu açılımı yapıyoruz. Arkadaşlar gerçekten bu videoyu çok emek verdim. Paketi hazırlamak, yapmak çok işim aldı ve ben de o kadar güzel bir el emeği yapamıyorum. Yani el emeği dediğim güzel çizip yapamıyorum. O yüzden çok uğraştım. Lütfen arkadaşlar bu video için like atıyoruz. Abone oluyoruz ve yorum yazıyoruz. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk paketimi tanıtıyorum. Burada Labubu yazıyor ve burada bir tane turuncu bir Labubu'muz var. Şöyle şu şekilde göstereyim. Yakınlaştırayım. Burada makasımız var. Şimdi arkadaşlar burada pembe çıkabiliyor, sarı çıkabiliyor, mavi çıkabiliyor, yeşil çıkabiliyor, kahverengi ve siyah çıkabiliyor. Burada da sürpriz olanı var. Yani bilmiyorum hangisi çıkarsa artık şansımıza. O zaman kessem mi? Heyecan yapacağım. Açayım mı? Açayım mı? Açıyorum. <laughs> Çok güzel heyecan yaptım. Durun arkadaşlar, makas kesmiyor. Aa, makas kesmiyor. Bir dakika. Heh, tamam. İnşallah paketi kesmemişimdir. Evet. Ha, şunu demeyi unuttum arkadaşlar. Sizce hangisi çıkacak yorumlara yazın. Dur o zaman. Ama açsam bile göremeyeceksiniz. Dım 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 dım. Burada paketimiz Labubu çıkacak. Hangisi çıkacak arkadaşlar yorumlara yazın. Pembe mi, sarı mı, mavi mi, yeşil mi, kahverengi mi, siyah mı? Evet, bekliyorum yazmanızı. Hile yapmayın ha arkadaşlar. Ben açtıktan sonra yazmayın yani. Ben de şöyle biraz. Evet, çok heyecanlıyım. Evet, tamam. Yazmışsınızdır diye düşünüyorum. O zaman bu paketimi de tanıtayım. Burada yine Labubu yazıyor. Böyle kalpler var. Buradaki renkleri şeylerine göre süslemeler yaptım arkadaşlar. İşte kalpler var ama yalnız sanki yeşil gibi gözüküyor. Ben yeşille mi yapmıştım? Yeşille yapmadım aslında. Mavi arkadaşlar ama yeşil gibi gözüküyor. Yani yeşil dediğim sanki böyle yani pek maviyi anımsatmıyor ama aslında açık böyle bir mavi. Böyle sanki böyle tutunca biraz yeşilimsi oluyor. Burada böyle gülen yüzlerimiz var, noktalarımız var. Labubu falan yazıyor. Evet, hemen bunu da açalım o zaman. Evet arkadaşlar, çok heyecanlı. Sizi heyecanda bırakmak istemiyorum. Açıyorum.
Umarım sürpriz çıkar. Ben biliyorum zaten. Labubumuz geliyor. Dum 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 dum. Ters. Evet. Sizce hangisi arkadaşlar? Çevirmeme az bir adım kaldı. Çeviriyorum. Ve sarı. Sarı çıktı. Bizden sarı çıktı arkadaşlar. Sarı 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 sarı. Evet. Böyle bir labubumuz var. Dişi arkadaşlar fark ettiyseniz boyalı. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. <laughs> Dişi boyalı arkadaşlar. Böyle sarı bir labubumuz var. Labubu'ya benzemiş mi yorumlara yazın. Bence benzedi ya. Arkadaşlar bu paketin içinde bir şey daha var aslında. Durun arkadaşlar. Labubumuzun ismi de Momo'ymuş. Bu arkadaşlar Labubumuzun kartı. Labubumuzun ismi Momo. Aramıza hoş geldin Momo. Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Kendim yaptım <laughs> diye söylemiyorum. Birazcık kötü olmuş olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın ama benim elimden de bu kadar geliyor. Çok tatlı bence ama ya. Evet arkadaşlar. Şimdi size tekrar bir göstermek istiyorum. Her şeyi baştan ama ilk önce şöyle bir tekrardan bir labubu <laughs> gösterelim. Şöyle bakın bu şekilde. Zımbalar labubunun şeklini aldı. Şöyle yine içine koyuyorum. Allah. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.